Değerli hocam, bu sistemde dışarıdan bir tork olmadığında açısal momentum korunacak. Yani mesela ben dışarıdan itseydim dönmeyi hızlandırabilirdim. Çekseydim yavaşlatabilirdim. Durdurdum, hatta ters yönde döndürebilirdim. Fakat bunlar yok. Sistem içinde bir olay gerçekleşiyor. Bu delikanlı çocuk şöyle merkeze doğru yürüyormuş. Çocuğun bir eylemsizlik momenti var. Diskin bir eylemsizlik momenti var. Diskinki sabit, yani bu toplam mr kare, ne m yer değiştiriyor ne de r'de bir değişiklik var. Isınma ısınma yok, genleşme yok vesaire. Burası sabit. Fakat çocuğunki yine toplam mr kare dersek r'si küçülüyor. Kütlesinde bir değişme olmasa bile r'si küçülünce çocuğun i'si küçülüyor. Açısal momentumsa bu ikisinin toplamı olan I sistem. Sonuçta I sistemde ikisinin toplamı olduğu için I çocuk artı I disk, diskinki azaldığı, şey değişmediği halde çocuğunki azaldığı için sisteminki de azalıyor. Bu da I sistem çarpı omega. Şimdi I sistem azalınca açısal momentum korunuyor. Çünkü tork yok ki açısal momentum değişsin. Yani tork zamanla açısal momentumu değiştirir. Delta L. Kendi etki ettiği yönde değişime sebep olur. Bu tork sıfır olduğuna göre değişim de yok. Demek açısal momentum korunacak. Yani L ilk eşittir L son olacak. Sabit olmuş olacak. Dolayısıyla sistemin I'sı ne yaptı? Azaldığı için açısal hızla bir artma meydana gelecek. Şimdi diyor ki bize sistemin açısal momentumu L ne yapacak? Korunacak değerli hocam. Çünkü dışarıdan bir tork yok. Şöyle bir kuvvet olacak ki hızlandırıcı tork, böyle bir kuvvet olacak ki yavaşlatıcı tork olsun sistem dönüş yönüne göre. Yani bir momentum değişimi sağlayan bir tork etkisi oluşturan kuvvet olmalı. Ama yok. Öyle bir kuvvet yok. Şimdi bu yürürken çocuğun ayağında etki eden kuvvet nedir hocam? Çocuğun ayağı bastığında çocuğun ayağından tutup ileriye doğru çocuğa etki eden sürtünme ileri doğru. Çocuğun ayağındaki sürtünme de dışarı doğru aynı sürtünme. Aynı sürtünme çocuğu içeriye doğru yürümesini sağlıyor. Sürtünme olmasaydı patinaj yapardı. Çocuk ileri gidiyor. Disk de geri dışarı çıkmaya çalışıyor ama bu kuvvetlerin hiçbirinin O'ya göre tork etkisi olmadığı için onların da bir tork yok. Şimdi I neydi hocam? I çocuğun dönme eksenine göre eylemsizlik momenti, zaten o azalmıştı. Diskinkini sorsaydı değişmezdi. İkisinin toplamı olan bu çocuğunki. Sisteminkini sorsaydı o da azalır derdik. Evet, açısal hızı sorsa o da artıyor derdik. Ve açısal momentumun değişmediğini bu şekilde ifade etmiş olduk değerli hocam.